Selam dostlar, Miskin Gamer'e hoş geldiniz arkadaşlar. Until Dawn'da kaldığımız yerden devam ediyoruz. Epeydir çekmiyordum. Bakalım ne olacak, ne bitecek. Önceki bölümlerde yaşananlar diye çok güzel bir şey bu. Her oyunda olsa keşke böyle film gibi.
Hey! Guys, come on!
Tamam, kronometreyi de çalıştırdık.
Sam?
Oh, God!
Uzun olmamasına dikkat edeceğim.
The choice is yours.
My God, we need help, please!
Aynen bu kuleden düşmüştü. İkisi de ama ölmemişler miydi, öyle bir şeydi.
Emily!
Çok iyi iş çıkaracağız.
Shit.
En az bir 3 kişiyi hayatta tutmaya çalışacağım. <laughs> Yani oyunda bildiğim kadarıyla bizim performansımıza bağlı şeyler oluyor. Vallahi bakacağız arkadaşlar. Oo, Arda'nın Hatun. Bu arada arkadaşlar Discord'da bütün gün online'ım. Discord'dan gelip istediğinizi sorabilirsiniz. Sohbet etmek isteyebilirsiniz.
Get over it.
Lütfen Discord'dan gelin, bundan sonra Discord'dayız. Hadi bakalım kurtulabilecek miyiz? Şimdi oyunumuza odaklanalım. Çok güzel oyunlar ama yayınlarda izlenmiyor diye maalesef.
Ow. Ow. Ah! Go, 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 go.
Ne yapacağım? Ha, böyle tutacakmışım. Okey, tamam.
Oh, damn, those things were tight. Oh my, thank God you found me.
It's okay. Okay, you're okay?
Meraklı, endişeli, endişeli abi, ne merakı?
Where's Jessica? She's not with you.
Jessica's dead.
What?
She killed her, Sam.
Oo.
There's some maniac on the mountain who was trying to kill us, all of us, and I swear to God, when everyone is safe and accounted for, I'm gonna hunt that fucker down and rip his nuts off one at a goddamn time.
Whoa.
Haha.
Listen, this guy who you're talking about, he attacked me. He showed me these videos too. And one of them showed Josh being killed. Just ripped apart by this huge fucking saw blade.
Jesus Christ, what the fuck is going on around here? There's a door here.
Bu arada son üyemiz Kara Kartal.
It won't open. Can you unlock it from your side?
Teşekkür ederiz kendisine. Siz de üye olup kanalı desteklemek isterseniz arkadaşlar katıl seçeneklerinden size uygun olanı lütfen değerlendirip bizi destekleyin. Zaten desteğe ihtiyaç var. Desteksiz bu yayıncılık işi artık yapılamıyor.
Hayda, bornozlu bir kızı koşturacağız. Hadi bakalım. Bornozlu kızla nasıl olacaksa bu işler. Ben bu tarz oyunlarda şunu isterim. Tamam, çarpıya bastım, R2'ye bastım, açılsın kapı. Hani oradan yukarı kaydır, oradan alsın. Aç abi baba ya.
Jesus fucking hell.
Hatta kapıya geldim, X'e bastım mı aç yani. Çok abartmana gerek yok.
Nice to see you too.
Hani daha sinematik bir oyun yapıyorlar. Daha film gibi oynamamızı istiyorlar ama sonra bu duyguyu kendileri
What do you think you're doing?
Well, actually, the towel didn't turn out to be the best outfit for fighting off killer maniacs around.
maalesef yok ediyor. Benim biraz eleştirilerim var bu tarz oyunlarda.
Do you mind, Mike?
Oh, right. My bad.
Biz arkamızı dönmeyecek miyiz? Kamera bakacak mı? Ha, göstermedi Allah'tan. Çünkü bir de onun sansürüyle uğraşırdım ya, yemin ediyorum.
Okay, I'm done. Hope to see you in a bit.
I'm into that.
Hani kendinize sorun, bir tık da olsa dönüp bakmaz mıydınız, bakar mıydınız? Bunu chatte yazın. Ben bakmazdım abi. Bakma dediyse bakmam. Bakmak bana ne kazandıracak? Ama bir de yani dönüp bakabilirsiniz de. Of of of. Aa, ölmemiş.
No! No, no, no! Get away!
Ha, kuru sıkıydı. Öyle bir şeydi.
Oh, Chris. Oh, Chris, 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 Chris.
What the fuck?
You've heard of blinks before. I mean, really?
Hadi canım. Oha. Oha. Abi kardeşlerinin intikamını almak istiyor bu. Ya bu pislik, bu iğrenç pis insan ölsün.
God, Matt! Matt! Oh, Jesus! Shit! Oh, shit! Ugh. Damn it!
Öl sen öl. Gerçekten sen öl ya. Çok kasma sen. Ya kurtarmak zorunda mıyım abi? Neyse tamam. Abi şu böğrüne sırtına girmesin omuriliğine. Perspektif bana. Ulan basamadık. Ben basana kadar kopmayacakmış zaten, öyle bir durum var arkadaşlar. Tamam. Bu oyunda bize bunu iyi yedir ya.
Shit! Shit!
Oo! Alnının çatına girecek sandım. Yemin ediyorum alnının çatına girecek sandım. Kızım kalk, tamam kalk. 15 dakika yatma orada, kalk.
Ne bakıyorsa 15 dakika abi? Oh, oh, oh God. Ne bekliyordun ki? Ben oradaki titreşimi göreyim hemen kopuklamıştım. İngiliz dedektifler gibi şaşırma olayları yok mu abi? Bu neymiş ya?
Oh, God. Here goes $600. Better be worth it. I look great in that top.
Bak çakala bak sen.
All right. Now we're talking.
Hadi yak, bir şey olmaz. Aferin sana. Bir şey gelse de ağzına vurursun bununla. Of. Abi ben tırmanayım şimdi, düşer bu ya. Abi yok yok, merdiven varken. Şimdi merdiven varken de abi gidip. Oo! Yapma yapma, bastım kareye ama sonradan basmış oldum. Hadi tırman. Abi çok hızlı geliyor ya. Size de aynı şeyi izletmemek için farklı yolu tercih ettim bu sefer arkadaşlar. Öyle hindiklerle düşünüyorum. Yayıncılık kafası böyle bir şey işte. Aklımda hep başka şeyler var. Oyuna odaklanamıyorum bile. Tamam çık. Oğlum paslı ve kenarları ahşap bunun, dikkat et yani. Niye kenarları ahşap, ortası demir, böyle saçma bir merdiveni kim niye yapmış ki? <laughs> Abi neden böyle bir şey var yani? Niye tam demir değil ya da tam ahşap değil? Hep yukarı doğru gideceğiz. Buradan çıkmaya çalışıyoruz. Ama bence bu kız burada mortu çeker gibi geliyor bana. Bu arada zaten 15 dakikada olmuş. Oğlum siz... Ya şu kamera açısına, hay kamera açısına bir feneri tut bir onu tut.
Come on, for fuck's sake.
Abi o şarj da hep öyle biter ve yani şarjını da kontrol edeceksin abi.
Son of
Bir yerde şarj edecektim falan. Oğlum. Ha bu neymiş abi? Ha kolye miymiş? Evet. Bir dakika. Bu kadar mı yani? Oo.
Oh, she was dead.
Abi bu kızların, bu iki kardeşin oraya geri mi koydu? Burada mağarada ne işi var abi? Nasıl gelir buraya ya? Betty.
Oh, Jesus.
Sıradan ahşap bir haç. Ya nereye gideceğim Allah aşkına? Yok oğlum. Biz nereden geldik ki buraya gidemiyoruz? Zaten dolanmıyoruz ki abi. Abi karakter bir şey yaparsan yolumu görebilsem en azından. Bak tam bir malsın ya gerçekten. Ya bir göreyim nereye gidiyorum ya.
<sighs> Lovely. Danger is my middle fucking name.
Abi. Oğlum gerçekten nereye gideceğimi bilmiyorum arkadaşlar. Hayda abi buraya nasıl gelmiş ya? Uçurumdan düştüler de.
Hannah.
Abi neden madende işte yakın? Neden ama burada? Ya çık.
That's exactly where I go.
Kardaki izler. Ne abi 0202 14? Abi bunu kim yapabilir ya? 2014 abi kim yapabilir? Buraya niye bunlar var? Bismillah.
Oh God! Oh God! Beth, no! Oh God, Beth, no!
Allah Allah. Abi Beth'in kafasını bulduk ya. Ya gir. Haydi bakalım. Tut bakalım. Asıl.
Oh, come on, let's go! No!
Oo. Meşalemi görür.
Oh God, please don't come this way.
Abi bu adam kötü bir değil bence ya. Abi bu adam kötü biri değil ya. Abi bu adam kötü olmayabilir gerçekten ya. Yani iyi bir şey yaptık mı? Saklan, kaçacak bir şey yok abi. Nereye kaçayım? Geriye dön, nereye döneyim? Oğlum kapşolun falan yok mu? O arkanda kapşol değil mi ya? Onu çeksene kafana.
Abi eliyle koymuş gibi buldu.
Josh.
Ama o adam kötü olmayabilir arkadaşlar.
<laughs>
Just senin de ben gelmişini geçmişini.
Josh. Oh, very good. <laughs> Every one of you, you got my name.
İnsana bu yapılır mı lan? Bir insan bağlanır mı şaka yapacağım diye?
And after all you've been through, good, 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 good. I mean, how does that feel, right? How does it feel? Do you enjoy feeling terrorized, humiliated? I mean, panicked? All those emotions that my sisters got to feel once 1 year ago? Only guess what? They didn't get to laugh it off. No, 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 they're gone.
Ha, intikam abi.
I don't know if you noticed this, Josh, but none of us are laughing.
Oh, come, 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 come. Why the long faces? Come on. It's good to get the heart racing every now and then, right? And race they did. I mean, every one of you.
Şuna çakın abi bir tane. Tamam, bunların yaptığı pislikti.
Pitter pat, pitter pat. I hope you appreciated the fantastic work and spectacle.
O kızlar bunların yüzünden öldü.
I mean, no detail too small, no opportunity missed.
Did that just happen?
It was such a delight to play the puppet master to all of your Pavlovian panic. <laughs> And all that gore, gore, it was gore galore.
Burada ölmemiş. O şeymiş zaten.
Body. God, that shit was <laughs> expensive. And no retakes. Nope, nope, nope. Only double takes. Oh, you should have seen your hook, line, and sinker for every little stinker.
Bu kadar şeye ne gerek vardı be oğlum?
<laughs>
Josh, why are you doing this?
Selamı sabaha keserdin.
Don't even ask this squirrely little lump.
Suratlarına tükürürdün, yürür giderdin kardeşlerin için.
He's got no clue. He's out of his fucking tree. He's definitely off his meds.
Oh, come on, you guys. Revenge is the best <laughs> medicine.
You're done. Mike, he's sick.
What? Come on, you guys are all gonna thank me when you guys become internet sensations.
Wait, what?
Oh, you better believe this little puppy's going viral, ladies and germs. I mean, we got unrequited love. We got blood.
Oo, bu kafayı yemiş, internet yap diyor abi.
I don't think there's enough hard drives in China to count all the views we're gonna get, you guys.
What are you talking about, you asshat? Jessica's fucking dead.
What?
Mal.
You hear me? Jessica is dead. You are gonna fucking pay, you dick!
Abi bunu burada öldürsünler, gömsünler bir yere, hiçbir şey olmaz yemin ediyorum.
Ah!
Aa pardon, özür dilerim.
Guys! Guys, come on. Seriously, this is crazy, you know?
Shut up. Why'd you hit her, man?
Beyler demiyor aslında, arkadaşlar diyor.
Huh? Why'd you have to fucking hit her?
Ah! What are you talking about?
You punched Ashley, you piece of shit!
Aynen.
I got so mad.
Oğlum bir yıl oldu, üstünden bir yıl geçmiş, nasıl bir sinir bu?
You don't hit a girl. You just don't.
Dude, Chris, bro,
And I'm not your bro.
Where are we going? Where are you guys taking me?
Locking you up, bro.
What?
You can't do anything stupid before we call the police in the morning.
Come on. I didn't do anything.
Are you serious, bro? You goddamn murderer is what you are.
I didn't do it. Michael, please just listen to me, man. I did not hurt Jessica.
Tamam hadi konuyu kapatalım.
You know what, man? You need to shut up.
Chris, hey, come on, Cochise. We're partners.
Stop. Don't say that.
Oh, fine. Be a dick. You only see what you want to see. You're blind.
Stop talking.
You are It's not my fault you suckers can't take a joke.
Dude. Ugh. Oh, wait. Did I hurt you? Did you feel a little bit pain? Right now, I am so, so sorry!
Ah! Stop it!
Jesus, dude.
Stop!
Bir yandan üzüldüm de ya buna ya. Kardeşleri öldü falan.
I can't tell you how sorry I am that something happened to Jessica, but I swear to you, I have no idea what happened to her.
Ve bunlar yaptı gerçekten, alay edeceğim diye falan. Bu yavşak, bu soldaki.
Josh, be honest with me. Do you really expect us to trust you for a single goddamn second after all the shit you put us through?
Well, can't we all just get along? Ah! Damn it!
Not dicking around.
It's not right. No. That's not how it's supposed to go down.
Ama başka katiller var yani burada.
You're just some bully. You can't die just to try like this, guys.
Bunu da öldürebilir yani. O adam katil değil abi ya. O adam bilmiyorum ya.
Not like you got the guts to really do anything about it anyways.
Yakıp kavurabilirdi falan yani bizi kaçarken. Ateş silahı var elinde. Çünkü o ölen kızlara da el uzatmıştı falan. Hatırlarsınız yani o ölen kızlara da elini uzatmıştı.
Shut up, man.
Tutmuştuk falan.
Oh.
O adam yapmamıştır ya.
Oh, that's,
Bence o kız ölmedi abi.
I mean, I don't even know what you mean because I don't have anything to regret.
Oh my God.
Ah! Yeah! Ah!
Yeah. Ah. Okay, tie me up now, okay.
Stay still, man.
Right, still. Okay, can't tie him up if they just wiggle around.
Josh, dude.
Oo, kafa gitti.
But leave me a little wiggle room, huh?
What does it take to shut you up?
Oh, not so tight, okay? Not so tight, okay? There's plastic ties, that's what it takes.
Bu bunda nasıl bağlamıştı? Helal olsun ama.
Is he talking about?
Plastic ties are way more hostage ties.
This is hard to watch. You ever see this kind of shit before?
Guaranteed for at least 3 hostages or your money back.
Oh, I've never seen him like this.
Paramızı iade edin dedi ya.
Everybody's stupid. Stupid, stupid, stupid. Chris and Ash. Chris is an ass. Ashley's a dum-dum. <laughs>
I'm sorry, what did you say?
Well, I said you're a dummy, dummy. <laughs> Oh, Ashley.
What is wrong with you?
Oh.
Ashley, I'll get you out of this. I won't let you die.
Oh, I never imagined in my wildest dreams that you liked me.
Stop.
You know what that sound is? It's the sound of never kissing Ashley, you pussy!
Abi manyak bu, kafayı yemiş.
Stop!
Yeah, you know, you might as well let Ashley sleep with Mike. I mean, at least he's got some notches in his belt, you know?
Oo.
He'll treat her right! Fucking pathetic, Christopher!
I'm gonna beat his head off.
Don't listen to him. Not worth it.
Hey, Mike. Mike, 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 Mike. Mike!
What?
What happened with Jess, Mike?
You know what happened.
No, I don't. I got a problem, Mike. I don't remember killing Jess.
Christ.
I mean, like, I feel like I would remember killing her, you know? She's soft. And she's probably got, like, a really tight bod.
Oha.
Shut your fucking mouth!
Oğlum bu kaşınıyor, bunu sık sık. Abi sıkalım mı ya? Yok yok.
Seriously?
Oğlum öyle de alınmaz o silah.
Did you think I was gonna shoot him?
No.
Bu adamın kolunu kıracaktı abi, böyle silah mı alınır?
Come on, Chris. You know me better than that.
Yeah, Chris, you know me better than that. <laughs>
Yeah. Well, just next time give me a heads up, all right?
Oh, you poor little piggies. You can't even get your blue-collar backdrop to work.
Ya üzüldüm abi, bu çocuğa üzüldüm ya.
Leave it to the pros, bros!
Why don't you go back to the lodge? Make sure everything's all right. I'll stay here with this lunatic.
Oğlum tek başınıza girmeyin, bırakın bu manyağı burada, gidin basın gidin.
Sleep over. Can we order pizza?
You sure you're okay?
Ya video çekmek de böyle bir şey.
I want to know everything's fine.
Ne ara hemen süre doldu etti.
All right.
Ben abi 40 dakikanın altında çekemiyorum ya.
See you in the morning.
Biz burada bitirelim arkadaşlar. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Kendinize çok çok iyi bakın. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşçakalın.